Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile, PUBG ve PUBG Mobile Lite için bir karşılaştırma yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar, PUBG Mobile ve Lite'ın falan kıyaslandığı 3 silah var arkadaşlar. Yayıncılar falan da. Bu 3 silah kıyaslarlar arkadaşlar. Bu silahları size söyleyeyim. Zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Bir Scarlet benim favorim. 2 AKM, 3 M4. Bu üç silah arasında sizce hangisi PUBG Mobile Lite'ın, PUBG Mobile'in ve PUBG'nin en iyi silahı? Şu sağ üstteki anketten işaretleyebilirsiniz. Yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Benim favorim Scarlet. AK çok çok fazla tercih eden olmuyor arkadaşlar. Biraz sekiyor diye. M416 en çok tercih edilen ama. Ama benim her zaman tercihim Scar arkadaşlar. Siz de bana yardımcı olabilir misiniz arkadaşlar? Siz de Scar'ı mı kullanayım yoksa M4'ümü veya AK'yi mi? Şimdilik benden bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.